Bugün Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'mızı mel'un bir neslin işgal etmesi bir bela olarak hiç böyle yani tekrarına bile gerek yok, bela. Fakat sinsi bir bela da, musibet de başımızda. Ümmetimizin Nevevileri, Suyutileri, İbni Hacerleri, Sübkileri, Zahidül Kevserileri bulamayışı A bölümü, B bölümü o büyük insanların izini sürecek bir neslin de ortadan kalkmış olmasıdır. Üzülerek ve inşallah istisnalarının bu lafımı üzerine almamasını temenni ederek bir şey söyleyeceğim. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı tarihinin hiçbir döneminde olmayacak kadar fazla memur alıyor. Senede 5 kişinin gelip gelmeyeceği belli olmayan yayla camilerine bile Anadolu'da imam tayin ediliyor. Yani bu Allahu Teala'nın takdir edilmesi bile, yani hesap edilmesi bile hayal olacak büyük bir nimeti. Ya bu ne büyük nimet elhamdülillah. Ey Rabbim sana şükürler olsun. Ve bunu yapan devlet, ben İslam devletiyim, Kur'an devletiyim diyen bir devlet değil. Laikliği ilke edinmiş bir devlet. Elhamdülillah bu ne büyük nimet. Ve buralara o belli yıllardaki afet gibi diploman varsa gel diye paldır küldür abdestli olup olmadığı belli olmayan insanlar da tayin edilmiyor. İmam Hatip okunması isteniyor. Büyük oranda hafız olanlar tercih ediliyor. Yani zahiren ciddi bir gayret var ve çok güzel bir durum var. Fakat acı bir gerçek var. İstanbul'da 20 yaşına gelmiş bir genç, 22 yaşına, 24 yaşına gelmiş bir genç, bazen 30 yaşına gelmişler. Anadolu'nun bir köyünün yaylasına imam olmayı kabul ediyor. Musab bin Ümeyr de öyle bir yere gitmişti ama derdi başkaydı. Bugün milyarı geçmiş Müslüman neslin iman sebebi olmak istiyordu. Allah ondan razı olsun. Fakat devletin memurluğuna en kolay girilecek yer Diyanet duruyor. En düşük puanla hemen hemen işte infaz memurluğunu falan geçtikten sonra en düşük puanla Diyanet alıyor. 2 sene, 3 sene yaylada geçici bir imam olarak durdun mu sonra şehire indiriyorlar seni. Şehirden de İstanbul'a geri dönüyorsun gibi. Kimsenin kalbini okuyamam. Allah muhafaza buyursun. Kul hakkı olur. Görünen köyde kılavuz istemediği için ben geneli söylüyorum. Mus'ab'ın heyecanıyla yola çıkana Allah zaten ecrini vermiştir. Yani aynı kişi İstanbul'da bir İmam Hatip Lisesi'nde öğretmen olup haftada 30 saat derse girip keyfi yerinde İstanbul'da yaşama imkanı bulsa Çankırı'nın köylerinden birinin yaylasında imam olmayı kabul eder miydi? Onu o bilir, melekler de biliyor.
Birbirimizi ne kınama hakkına sahibiz ne kandırma hakkına sahibiz. Ama bu memlekette görünen bir şey var. Yani yaylalarda bile, 5 haneli köylerde bile zamanında 50 haneymiş, 2 cami varmış köyün bir üstünde bir dibinde. Biri cumaya değil, sabah namazına değil, açıldığı yok. Bayramlarda ya gidiyor ya gitmiyor insanlar köylerine. O zaman açıyor. Oralara bile devlet imam tayin ediyor, maaş veriyor. Köylü ev veriyor. İzzet ikramda bulunuyor. Bu kadar büyük nimete rağmen niye Kur'an-ı Kerim hizmetlerimiz, niye namaz heyecanımız artmıyor? Bu kadar büyük nimete karşı hocaların cevabı hazır. Nankör millet ne olacak? Bu millet dinden çıkmış. Bu sözü kabirde söyleyemeyeceksin hoca efendi. İstersen şimdi de söyleme. Köyde bir cenaze olduğunda senin o cenazeyi kıldırırken köyde 15 hane var. 15'i de o cenazeye geliyor mu gelmiyor mu erkekleri? Geliyor. Anadolu'da öyle bir köy çok az şu anda. Cenazeyi ortada bırakacak. Öyle bir köy yok. Dolayısıyla cenazede sen 4 tekbirle kılınır bu namaz diye tarif ederken bana ne ben kılmayacağım diye kenarda bekleyen var mı? Yok. Belki abdestsiz olanı vardır orada. Bilmiyordur abdest almayı ama Allah düşüncesi en azından ölüye saygı için orada böyle elini kaldırıp bir şeyler okunur gibi yapmayı gerektirecek kadar kalmış demek ki Anadolu köylüsünde. Bu da kafirlik değil işte. Zerre miktarı iman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cehennemden çıkarıyor. Cehennemden çıkarmaya yetecek kadar iman, sayın hocam, senin o köyde 15 hanenin en az 5'inde namaz kıldırtıyor olman lazımdı. Çünkü Allah imanı sıfırlanmadı henüz. Kimsenin namaza gelmediğini söylediğin köyde, köy meydanında bir Kur'an-ı Kerim yakabilir mi birisi? Onu söyle bana sen. Anadolu'nun hangi köyünde bir sarhoş, o köyün sarhoşlarından birisi mushafı alıp kibrit çakıp yakıyorum diyebilir? Öyle bir köy var mı? Yok. Demek ki Kur'an-ı Kerim hala saygın kitaptır. Ne bekliyordun sen? Yani hoca efendi Allah için söyler misin? Ne bekliyordun? Nasıl bir insanlar bekliyordun? Dört gözle hoca efendi çabuk bize hafızlık yaptır diye 80 yaşında adamların senin önünde diz çökeceğini mi bekliyordun? Senden önceki hoca efendinin bunlardan adam olmaz dediği için biraz daha hantallaşmış namaz ve ibadet açısından. Senin de üstüne biraz daha hantallık döktüğün, sirke döküp turşusunu kurduğun bir nesil, bahsettiğin nesil. Tabii sen gider gitmez siyasi kanaatlerini izhar edersen insanlar sana mesafe koyarlar. Zaten gelmiyorlar diye sabah namazına kendin gitmezsen, sen gider gitmez insanlardan borç almaya kalkarsan, daha henüz köye gitmeden bu evin kalebodurlarını değiştirin gelmem köye yoksa diye Mus'ab gibi değil, prens gibi köye gitmeye kalkarsan, Sen Kur'an-ı Kerim'in ağırlığını, mihrabın imametini zedeleyerek gittin demek. Hangi Anadolu köyünde bir imam efendi köye gidip Müslümanlar ben çoluk çocuğumla bir çadır kurarım, siz dert etmeyin bunu, yeter ki gelin namaz kılalım dedi de insanlar buradan duygulanmadılar. Bir kere söyledim, gelmediler. Mesela bir hoca efendiyi çok iyi hatırlıyorum, birkaç sene oluyor. İnsanlara tebliğ yaptın mı dedi. Hoca dedi, en can alıcı anlarında nasihat ettim, dinlemediler. Bunların nasibi yok imandan dedi. Nasıl bir şey yaptın da imandan nasipleri olmadığını anladın dedim. Cenazeleri vardı dedi. Genç biri trafik kazasında ölmüştü. Tam 40 dakika cenazeyi gömmeden vaaz ettim. Akıllanacak olsa o zaman akıllanırlar dedi. Böyle bir şey var mı ya? Cenaze vaaz yeri midir bir defa? Cenazeden laf anlayacak olsa o ölüden laf anlar insanlar. Cenaze konuşma yeri değil ki. Ben de ona dedim ki Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh cenazelerde mi vaaz ediyordu? Muaz'ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Yemen'e gönderirken cenazeleri takip et diye mi gönderdi? İnsanların duygusallıktan genç biri trafik kazasında ölmüş. Yani her şeylerinin çöktüğünü zannettikleri bir zamanda senin vaazını niye dinlesinler ki? Bir sürü seni kalaylamışlardır içinden. Bırak cenazemizi gömelim diye. Güneşin altında işkence etmişsin insanlara sen. Hocalarımız çalışan, gayret eden, sabahlara kadar uykusuz kalan bir sıkıntı yok. Yani o sözü üstüne almıyor zaten. Ama görünen köy kılavuz istemez diyorum ben. Mesela hoca efendi kardeşlerime abileri olarak sorum var. Her namazdan sonra dua ediyorsun. Hadi özelliğini vazgeçtim. O dualarda kaç kere ya Rabbi bu caminin dolduğu günleri de bana göster ve beni de buna vesile kıl ki onların namaza başlaması sayesinde ben de Allahu Teala'nın kullarının hayrına vesile olmuş birisi olarak sevaplar kazanayım. Amin. Kaç kere böyle dua ettin? Kaç kere teheccüde kalktın ya Rabbi bu caminin boş olduğu günlerden kurtar beni dedin. Diyanette çok üst makamda bir zat hocamızdır. O makamda birisi. Bir gün bir muhabbette dedi ki inşallah dedi, işte Diyanet'in bir hadislerle İslam ansiklopedisi gibi bir kitap var. Bundan dedi imam sayısı kadar hazırlayacağım. Camilerde inşallah hadis donanacak her yer dedi. Ben de boş bulundum, güldüm.
Niye gülüyorsun dedi. Abi affedersiniz dedim. Yani boş bulundum güldüm ama müsaade edersen biraz daha güleyim dedim. Camilerde imamlara 7 ciltlik, üstelik büyük boy. Bari küçük boy bunu basın korkmasın imamlar dedim ya. 7 cilt kitabı imama hatmeteceksin. Ne yapıyorsun sen hocam dedim ya. Görürsün dedi. Bir 10 seneye yakın oldu, hala görüyorum ben. <laughs> Kim gördü gördük. Yani bir şeyi istemek olmuyor ki. Yani okumaya karşı soğuk, kendisini yenilemiyor. En çok okuması gereken insan o. Toplum içinde insanlara ikra diye ayet okutan adam kendisi kitap okumuyor. Arapçayı demiyorum canım. <laughs> Ya Arapça değil. Yani Suyuti'nin kitaplarını değil. Bir Diyanet'in camide mecburen bulunduracaksın bu kitapları dediği kitapları okumuyor adam. Okuyacaksa da yani mecbur cemaate okuyacaksa kekeliyor. İmla kurallarını unutmuş. Bir gün bir saat önceden bir okuyayım, orada imla hatası yapmayayım demiyor. İyi kardeşlerimin hürmetle alınlarından öperim. Yaşlı hoca efendilerin ellerinden öperim. Bu sözleri üzerine almasınlar. Çünkü Anadolu'da 1, 5, 10 tane de olsa, 100 değil ama, çırpınıp 3 kişiye namaz kıldırayım diye çoluk çocuğunu heder etmiş hoca efendiler de görüyoruz. Hele bu yani 80'li yıllardan önce bugüne kadar din o sayede geldi elhamdülillah. Allah onlardan razı olsun, ölenlerine rahmet etsin. Hoca efendilerin ciddi gayretleriyle yaşandı. Ama yeni nesil karnını doyurmak, devlete bir sırt dayamak için memurluğun en ucuz, en kolay yolu zannettikleri için ama ahireti en çok berbat eden bir perişanlık noktası olarak karşılarına çıkacak.